Evet arkadaşlar, 10.
This is Manticore, a biological agent designed to target specific genotypes.
bölümdeyiz.
If your DNA signature isn't in the Atlas database, you're dead.
So, he can drop this in the middle of a battle. His troops live, ours die.
Win win, easy win.
That's right. Contact with even a single spore is fatal. Chem suits are useless.
Is it operational?
Unknown. But because he produced this sample, he could already be manufacturing at an industrial scale.
If he is, we need to know the where and the how. It's the only way we bring Irons down.
Bence bu dakikadan sonra hiçbir bok yapamazsın da.
Problem is, Atlas has dozens of sites capable of mass production. By the time we put the pieces
Gideon has the location.
Vay vay vay, ulan bizim tipimize ne olmuş lan?
Are you sure he can be trusted?
This mission doesn't happen without him. What other choice do we have?
Vallahi çok doğru konuşuyoruz şu an. Çok doğru konuşuyoruz.
Target is a former lumber factory in Bulgaria. We'll converge on the rendezvous point and link up with Cormac and his team. 3 minutes to target. You were right about Irons. Just took me a while to figure it out. Better late than never, right?
Ya hacı bırak, sen de anladın da.
Wasn't for you, we'd still be stumbling around in the dark. Just like old times, huh?
Olması lazım abi, zaten bu tarz şeylerin olması lazım.
Exo's failing!
Ne kolaymış atlamak lan, sanki gidip tatravalli'den atlıyorsun. <laughs> Helikopterden atlıyoruz ama. Atla hemen atlama. Evet, çatışmadayız şu an. Sıcak çatışmada.
They're on us! Leg it!
Oha oha hacı. O var ya, onun minigun'ıyla.
Don't let that sniper dial us in!
Onun minigun'ı bizim içimizden geçer de neyse. Onun minigun'ı içimizden geçer hacı, bunu sen de biliyorsun. Çok zeki olmaya gerek yok yani.
Go, go, go!
Lan izliyor bizi, ne güzel ya. Ya kardeşim ben de yaşamak istiyorum da bu kadar da saçma yapma ya. Biz hala bir tane mermi niye yemedik?
Exo's still rebooting. Helo's
Circling around. Come on!
Tamam geleceğim, dur. Sen çık da. Bana bir el at, el.
Up here!
El at bir tane.
Move it!
Lan el at, el. El at.
Hold on!
Lan bir el at dedim ya sana. Bir el at dedim ya.
Come on! Exo's up. Cloak.
Ha, bu olay iyi abi. Şimdi görünmez yani Crysis'e döndü olay şimdi, güzel.
Chopper's moving off. We're good to go. Sync your visor to my signature. Move slow near hostiles. Don't let them hear you. Drone, don't move.
Demek ki o zaman dronlar görünmezken de algılıyor.
Easy.
Demek ki dronların aynen kızılötesi kamerası cartı curtu bir şeysi var.
Let's go.
Tamam hadi gidelim abi.
Watch your energy cells. Moving will drain them out.
Aynen onu fark ettim. Hareket ettikçe pelerinimizin, görünmezlik pelerinimizin.
Patrol approaching. Take the one in front.
This is Victor 7. We're at Quebec 6, over.
Slowly now. These are unsuppressed.
Ulan sen ne ara aldın onu?
Only fire as a last resort. Let's keep a lid on things. Kingpin, this is Sentinel 2-1. Our helo smoked in hard. We're in E&E mode, in need of immediate exfil.
Negative, Sentinel 2-1. Try to effect link up with Sentinel 2-3.
Copy. Fucking hell. Too much activity.
Hacı her yer adam dolu.
Front right.
Her yer adam dolu. Her yer adam dolu. Bari şunun da kafasını kırayım mı? Lan söyleseydin ümüğünü sıkardım şurada 2 dakikaya.
Ümüğünü sıkıp öldür.
Ha, kendine saklamış pezevenk.
Hold up. Charging.
Ulan ben de şarj edeyim bari. Pezevenk.
Cormac and Knox should be at the RV by now. Let's move. Two in the vehicle. Plant a mute charge. We'll take them out quietly. Take out the passenger.
Oğlum ben hala şu sessiz patlayıcı olayını anlamadım.
Take him down.
Tamam.
Top job.
Ne işe yaradı bizim sessiz patlayıcımız?
Neyse devam edelim.
Hold up, charging. Moving.
Görünmezlik hikayesi güzel olmuş ama ne bileyim. Benim aklıma direkt Crysis geldi ya. Bir de benziyor da yani. Bir de bir ara Prophet Murophet öyle bir şey vardı.
Convoy ahead. Hold up.
Öyle bir hikaye vardı.
Charge your cloak. This way. 5 ASTs approaching. Forget about shooting our way past this one.
AST, MASI en korktuğum var, en korktuğum.
Grab some cover.
Hacı merak etme, zaten AST'ye kurşun sıkacak kadar salak değilim. Kesinlikle o kadar salak değilim yani. Kesinlikle o kadar salak değilim. Oo. Aa, abi. 1, 2, 3, 4. 4 tane AST saydım.
Keep moving. Almost there.
4 tane AST saydım hacı. Ağzımıza sıçarlar yani bir kurşun sıksak yani.
Seeker! Cloak's useless against it. Avoid the beam.
Aa.
Wait for the patrol to pass.
Görüm pelerin bu işe yaramıyor. Burada işe yaramıyor. Tamam hacı.
Watch that beam.
Hadi gidek ama. Hep buraya bakmayacak herhalde.
Okay, go. Wait, wait. Okay, now.
Aa. Neredesin lan? Heh, buradasın. Bu ses nereden geliyor ya? Dıt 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 diye.
We're past. Keep moving.
Ulan bu Gideon'un şarjı nasıl bitmiyor? Benimki bitiyordu, onunki bitmiyor.
This is it. Cormac, we're on approach.
Heh, iyi.
Copy.
You good?
We need an exfil sharpish. Had to drop a few of their guys. It's gonna be a riot when they discover the bodies.
Bu neymiş?
Mission isn't over yet.
Kid, our mission was over before it began.
İyi duruyor lan bu silahlar.
We're not leaving until we take a look at this place.
I don't see a fucking thing.
Knox, show them.
Sending you my feed. Chemical signature, boss, and lots of it.
They've got something to hide.
We lost the initiative. We should come back another day.
Evet.
There is no other day.
Fabrikaya geldik.
This thing goes sideways, it's on you, my friend.
It's always been on me.
Acı bir tane de bana verseydiniz ha. Evet, şimdi büyük ihtimalle bu Manticore'un üretildiği fabrikalardan birine saldırı yapacağız şimdi.
He's a hard bastard, I'll give him that. Let's get it done.
Hocam ben Komra tercih ederim sana. Sen komik adamsın da Komrak daha düzgün adam. Bakalım fabrikada neler yaşayacağız şimdi. Ne diyor? Yani, bu nasıl bir inme ya?
Holographic canopy.
Çok kötü yapmışlar burayı. Bu ne?
Target building up ahead. Two guards by the camera. Mitchell, pick a target.
Ulan birine sıkacağım işte. Neyini seçeyim ya? Ha.
Clear. This is our breach point. Mitchell, get us in.
Ha. Tamam. Evet, patlayıcıyı yerleştirdim. Hadi girelim. Ha, Breacher yerleştirdi abi oraya. Breach pardon. Vay babayın. Of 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 of. Seviyoruz şöyle sahneleri. Lan yazık lan.
Two in the hallway.
Take them out.
Oğlum rahat durun lan.
Clear.
Kingpin, we've infiltrated the target building and are proceeding to the server room.
Temiz temiz, hadi gel.
Roger that.
Bas bas.
We have you up on a strong ISR feed. Stay with the plan.
Roger.
Hadi hadi gelin.
Hit the stairs.
Hızlı oğlum, hızlı hızlı.
Got you covered.
Belki şu an salacaklar füzeleri, tüm insanlığı öldürecekler, hadi. İki kıyafet giydiniz diye götünüz kalktı ya.
This is it. Mitchell, your lead.
Never mind.
Clear.
Get on that console.
Evet, şimdi bir hackleme işlemi yapacağız.
Okay, boys, rip the room. Drives, data packs, anything interesting. You know the drill.
Kingpin, commencing SSE, uplink to follow.
Standing by to receive package.
Not that one, Grandpa, those two over there. Bingo, we have the package transmitting.
Hacı hadi.
Uplink confirmed.
Ne paket aldık oğlum, bize de gösterseydiniz ya.
All right, burn it down.
Thermite out.
There's more of this place than bioweapons. This is gonna take Irons down. You good?
Package received.
Oğlum Irons'ın işi nasıl bitsin?
Good job.
Manyak mısın sen?
Proceed with second target.
Copy that.
Bulgaristan dışında başka şey mi yokmuş?
Proceeding to chemical facility.
Fabrikası mı yokmuş adamın?
On me.
Ucuza fabrika bulmuş da Bulgaristan'da mı açmış sadece?
2-3, be advised. We've got enemy packs swarming the target.
They just activated a sensor net. Our cloak is gonna be useless.
Yani bizim buraya gelmemizin amacı ne, ben onu bile anlamadım.
Okay. Stealth's no longer an option. Watch out for sensors. They'll scramble our exos. Go.
Açın da erkek gibi savaşalım ya. Açın oğlum, açın açın.
Erkek gibi savaşalım. Ölmek lazım oğlum, ölmek ölmek. Az şehit olalım ya.
Sensor in the corner. Kill it.
Alın hediyeler. Ha. Oo. Seni gidi yakaladım.
Flank left or right.
İyi saklanmış.
Can't afford to get pinned down.
Contact below us.
Ha.
Sensor's down.
Hacı daha iyi oynayın, daha iyi. Yeterli değilsiniz. Oğlum Kormak psikopat mısın? Sıksana adamın kafasına. Yanımda vs bıçak vs atıyorsun herifle. Deli misiniz? Ne boksunuz? Bak arkamızda adam var. Biraz akıllıca oynayın. Gel gel gel, ben de gel. Ben de gel. Arkamdan ayrılma, ben de gel. Evet. MK14 var mı? Bana MK14 salabilseniz süper olur da. Yok galiba. Bana bir MK14 salsanız yerden. Yok mu abi? Ameli neymiş lan? Bu silah iyidir ha. Tamam hacı. Bana bunlarla gel.
Fisher's dead.
Bana böyle silahlarla gel.
Eyes on Fisher.
Sensor's out.
Ormak ne yapıyorsun kardeşim sen? Madem buradasın. Niye adamları öldürmüyorsun? Tam MK14. Hah, ver bana MK14'ümü. Şimdi bak nasıl patlatıyorum herifleri. Ben bu silahla John Wick gibi oluyorum hacı. MK14 ver bana, başka bir şey istemiyorum.
We're here.
Tamam.
I've got trace toxins on these canisters. This is all Manticore.
Mitchell, plant the FRBs. Let's seal this up.
FRB ne lan? Bomba mı attık biz buraya? Ne yaptık şimdi ben anlamadım.
Everyone out!
Herhalde.
Mitchell, hit it!
Kingpin, Manticore is secure.
Abi Manticore'un neyini hallettik ben
Ready for exfil.
Primary LZ is too hot.
anlamadım ya. Bu kadar kolay mı oğlum?
Sky's full of hostiles. We've established LZ Black 3 clicks to the southeast.
Kıçı kırık bir bomba koyacaksın oraya, şey mi olacak yani?
We've ID'd a T-740 in the south hangar.
Jonathan Irons'ın ağzına mı sıçıyoruz şimdi, ben anlamadım.
That's your ride.
Understood. We're moving.
Keeps getting better.
Yani ya biz salağız ya da salağız yani, başka bir şey yok. Bu kadar kolay olamaz abi, böyle saçma şey mi olur ama? Dandik bir Bulgaristan fabrikasına gireceğiz.
Contact!
Neyse bomba atalım şunlara da birazcık sevaba girelim. Onlar da bize attı. Bir tane daha. Ha, bombam kalmadı. O yüzden headshot atacağım abi size. Headshot tercihim. Çıkar kafanı. Çıkart attım. Heh, tamam. Evet. MK14 çok sağlam silahdır bu arada. Söyleyeyim.
Frag out!
Bazı adamlara gördüğünüz gibi tek atıyor. Oha oğlum, benim adamlar beni bombaladı ya. Yani bu oyunu oynarken MK14 alabilirsiniz yerdeki adamlardan. Sağlamdır yani. Neyse cime biz yolumuza devam edelim. Acaba.
RPG!
Evet devam.
AST! Charge fire!
Yapma. Oğlum nasıl oyalayayım? Benden istediğin şey çok kolay sanki ya. Şuna bak, roket atanından bir de.
Knox, get this door open!
Hah, iyi öldü. Knox neredesin oğlum? Açsana soktuğumun kapısını. Ne mal herifsin, gel şuraya ya. Allah Allah.
Running a bypass. Cover me. I'm getting interference from that scrambler up there.
That's you, Mitchell! Get a jammer on that dish! We'll cover!
Ya kardeşim siz kendinizi de koruyamıyorsunuz. Beni nasıl koruyacağım ben anlamadım. Neyse Allah kahretsin ya.
Mitchell, plant the jammer!
Kardeşim yerleştiriyorum. Sakin ol. Çok konuşma, sakin ol.
Signal's clear. Should have this open in a minute.
More tangos moving in. Mitchell, Gideon, cover Knox!
Acı koruyorum da siz hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Ben zaten benim adamımı koruyorum. Bak sen orada kurşun yiyorsun götünden, haberin yok.
Doors open. Let's move.
Ama hadi gidelim.
Mitchell, rally up!
Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi oğlum hızlı hızlı. Birazdan havaya uçacak burası.
Vehicle hangars through here.
Vay babayım, bu neymiş lan? Bu neymiş oğlum?
Sweep the room.
Bunu ben mi süreceğim? Ben süreceksem 10 numara.
Clear. This is our ride. Knox, see if you can get it running. Copy that.
T-740, still only a prototype. Can't be that different from the 600.
Hem de prototip. Ulan bundan bir tane var. Hacı ne olur ben süreyim bunu be.
Powering it up.
Vay baba vay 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 vay.
Hands up! Who knows how to drive this thing?
Kullanırız hacı, bana versen ben kullanırım.
Mitchell and I trained up on the 600s.
Ben köyde çok kullandım böyle araçlar.
Those thrusters are new.
Disengage!
Ver bana bunu.
Charged and fully armed. Kingpin, this is Sentinel 2-3, en route to LZ Black. ETA 10 miles.
Nereden bineceğiz? Buradan bineceğiz herhalde.
Request you soften the LZ with fire.
Roger that, Sentinel 2-3. Bird is in an offset orbit. Standing by.
All right, everyone in.
Aynen öyle, tamam. Hacı ne olur ben süreyim be.
All systems check green. All right, Mitchell, just like in training.
Tamam ben sürüyorum.
Weapon systems online.
Sadece çok affınıza sığınarak bence saçma benim için, eleştiri olarak yapayım bunu. Ya Atlas'ın tankı değil mi abi bu yani, ve bir tane prototip var. Ne bileyim yani bizim bunu bu kadar kolay kullanamamamız lazım diye düşünüyorum ama neyse.
Move it out, Mitchell.
1 veya 2.
Through the gate! They're onto us.
Bu neymiş lan?
Fire when ready. Use missiles against infantry.
Ha, küçük roketler atıyor bu adamlara. Ama 1 ve 2 aynı. Bir şey değişmiyor. Evet, etrafta çok roket atarlı var. Dikkat etmemiz lazım. Yoksa maalesef üzülerek söylüyorum. Bizi yer bunlar. Vallahi bizi yer bunlar. Bu etraftaki roket atarlara dikkat etmemiz lazım. Yoksa bunlar bizi yer. Aracın canı var çünkü.
Taking fire from the right.
Neyse biz o zaman biraz da hızlı sürelim. Aynı anda hem tarayalım bunları hem de hızlı sürelim.
Infantry ahead of us. Armor approaching.
Switch the slug!
Aa, toplara geçeceğiz.
Hit him again. Tanks down.
Sentinel 2-3, I have a helo heading to a new LZ.
Tamam.
ETA 2 minutes. Coordinates follow. Foxtrot Whiskey 0 5 3 9 1 0.
Tamam, geliyoruz abi.
Copy that. Coordinates confirmed.
Oğlum oha, ne yaptınız oğlum?
Warbird on our left. EMP the choppers. Fire again. We're getting beaten up. Warbirds down.
Trophy system at 75%.
Evet, aracımızın canı çok gitti şu an. Biraz daha dikkatli olmamız lazım diye düşünüyorum. Ha, çok canımız gitti. Şimdi ben bunları nasıl açarım? Heh, buradan açarım. Canımız azaldı bayağı. O yüzden biraz daha temkinli oynamam lazım.
Head right! Across the river.
Tank approaching.
The LZ is just over that ridge.
Yapma.
Got it. Warbird incoming.
Ulan aynı anda hem tank hem şey yollanır mı ya? Siz ne adi adamlarsınız. Biraz erkek gibi dövüşün ya. Aynı anda hem tank hem bazukalı.
Can't take another hit like that.
Neyse hadi.
Fire again.
Hah. Öyle eşek cennetine yollarız işte böyle.
Tank coming down the road.
Aha tank.
Nice shot.
İyi aldık gibi diyecektim ki ama
More infantry coming in. Up the hill.
hacı yeter daha artık, ben yoruldum lan. Siz yorulmadınız mı? Bu kadar da fazla yani. Benim böyle bir mecalim halim yok yani.
Aa.
Tanks down.
Hadi hadi hadi. Hadi abi kaçalım artık.
LZ's up ahead.
Lan başta eğlenceliydi de artık 50 tane şey geliyor. Oğlum mecalim kalmadı lan, mecalim. Vallahi mecalim kalmadı. Bak bir tane daha tank yolladım, mecalim kalmadı. Yemin ederim kalmadı.
Fire from the right. Got him.
Oğlum bir durun lan.
Fire again. Nice shot. Get ready to bail out.
This is it!
Oh.
Everybody out. Move, move, move.
Falcon 2-2, coming in for a gun run.
Lan tadında bırakın oğlum. Tamam tank kullanmak keyifliydi de tadında bırakın.
That's our bird! Moving to PC posture!
Hadi basalım gidelim.
Standing by to load passengers.
Load up! Load up!
Hadi beni de alın. Ulan aklıma bir an Modern Warfare 2'deki Shepard'ın helikopterden indiği sahne geldi aklıma.
We're up! 4! We're up!
Ne alaka bilmiyorum.
Shit! We should have scrapped it.
One step ahead of you, mate.
Ulan ondan bir tane vardı lan.
Nice work, soldier.
Once we get this stuff decrypted, Atlas is history.
Extract complete. Heading home.
Ya abi ben valla Jonathan Irons'ın bu kadar kolay yenileceğini hiç düşünmüyorum yani. Bilmiyorum. Bu ya belki de şu ana kadar oynadığımız bölümler arasında en beğenmediğim bölüm buydu yani. Ne yaptık? Niye girdik? Yani çok basit oldu her şey. Yani bilemedim. Bana saçma geldi bu bölüm. Neyse. Bu bölümümüzü burada bitirelim. 10. bölümün sonu böyle olsun. Neler yaptık? Manticore'u yok ettik güya ama ben <laughs> yani yok ettiğimizi hiç düşünmüyorum. Ne işe yaradığını da öğrendik artık Manticore'un. Atlas askerlerinin hiçbiri ölmüyor savaş esnasında ama düşman askerlerinin hepsi ölüyor. Büyük ihtimalle bu füze başlıkları fırlatıldığı zaman da havada gaz olarak yayılıyor bunlar. Soluduğun zaman da ölüyorsun büyük ihtimalle. Yani çok tehlikeli bir silah ve çok easy bir win sağlıyor savaşta. Ya güya yok ettik, mok ettik oldu bu bölümde ama ben Jonathan Irons abimizin bu kadar yani kolay <laughs> yenileceğini hiç düşünmüyorum. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, carçurt yapmayı unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Seviyorum sizi.